Herkese merhaba arkadaşlar. BİM iki Mart iki bin yirmi bir aktüel kataloğu çıktı. Bu hafta salı günü indirimli aktüel ürünlerinde neler var, birlikte inceliyoruz. Keyifli seyirler. Yüz buhar aleti yetmiş dokuz doksan. Çelik toplu masaj aleti yirmi dokuz doksan. İkili siyah nokta temizleyici fırça yedi doksan beş. Mermer desenli saç açma tarağı on bir doksan. Mermer desenli makyaj süngeri sekiz doksan beş. Mermer desenli göz fırça seti on bir doksan. Mermer desenli takı standı otuz dokuz doksan. Kaş kirpik serumu yirmi yedi doksan. Deri taç on dört doksan. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Pliseli fular dokuz doksan beş. Enci kadın parfümü on dokuz doksan. Makyaj organizeri yirmi dört doksan. Molped hijyenik ped on dokuz doksan. Natural ledli cımbız çeşitleri on dört doksan. Ahşap kaideli kokulu taş on altı doksan. Golden Rose maskara on yedi doksan. Golden Rose likit ruj on beş doksan. Colgate üçlü etki diş macunu on dört doksan. Colgate Extra Clean diş fırçası dokuz doksan beş. Soft el kremi yedi doksan beş. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İkili dudak balmı dokuz doksan beş. Sıvı sabun yedi doksan beş. Kadın tıraş bıçağı on dört doksan.
Katı sabun süt serisi dört yetmiş beş. Sprey limon kolonyası altı doksan beş. Bubble temizleme pedi beş doksan beş. Oksijen bubble maske altı doksan beş. Çift taraflı yüz temizleme fırçası on iki doksan. Peluş saç bandı dokuz doksan beş. Kil maskesi iki yetmiş beş. Bahçıvan tam yağlı taze beyaz peynir dokuz yüz gram yirmi üç doksan. Rende mozzarella peyniri iki yüz gram dokuz doksan beş. Bahçıvan dil peyniri iki yüz gram dokuz doksan beş. Dilimli tost peyniri iki yüz yirmi beş gram on bir doksan. Bahçıvan labne peynir iki adet iki yüz gram on bir doksan. Örgü peyniri iki yüz gramı dokuz doksan beş. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aytaç fıstıklı hindi batın salam altı doksan beş. Çerkeş dana sucuk dört yüz gram Aytaç'tan yirmi altı doksan. Ekici İzmir tulum peyniri üç yüz gram on dört doksan. Polonez hindi salam yüz on gram üç doksan beş. Polonez piliç füme eti yüz elli gramı dört lira elli kuruş. Çilekli labne iki yüz gram beş doksan beş. Trakya eski kaşar iki yüz elli gram on dört doksan. Eker beş kilogram yoğurt yirmi yedi elli. Eker kaymak yüz gramı beş doksan beş. Eker profiterol üç yüz gram yedi doksan beş. Dondurulmuş yer fıstıklı pasta on dokuz doksan. Somon füme elli beş gram yedi doksan beş.
Gedik dondurulmuş çıtır piliç topları beş yüz gram dokuz doksan beş. Piliç göynük köfte Erpiliç'ten beş yüz gram dokuz doksan beş. Bir aktüel kataloğun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.